Çok güzel bir fotosentez sorusuyla karşınızdayım. Bilgimiz verilmiş. Işık ışınlarının yere düşme açısı arttıkça birinci ünitemizde de ilgili birim yüzeye aktarılan enerji miktarı artar. Bu yüzden bitkilerin fotosentez hızları da artar. Çünkü ışık şiddeti artar. Işık şiddetinin fotosentez üzerinde olumlu bir etkisi vardır sevgili öğrenciler. Ama bu artış sınırlıdır. Sürekli fotosentezin artmasını beklemek çok büyük bir hayal kırıklığı olur. Çünkü fotosentezi etkileyen daha başka faktörler de var. Bu faktörlerin hepsi aynı anda bir bitkide aynı anda bulunma ihtimali sıfırdır. En azından bitkinin bulundurduğu klorofil miktarı belli bir yere kadar vardır. Ondan sonra klorofil miktarı sabit kalacağı için fotosentez hızının artmasını bekleyemeyiz. Ve soru okuduğumuzda ışık ışınlarının yere düşme açısı T1 ve T2 anında verilmiş. T2 anında yere düşme açısı 90 dereceymiş, yani dikmiş. En şiddetli ışık ışınlarının geldiği an. T1 anında ise dik değil ama fotosentez hızımız T1 anında görüldüğü gibi maksimum hıza çıkmış ve T1'den T2'ye kadar ışık şiddeti artmasına rağmen fotosentez hızımız artmamış. Buna göre fotosentez hızındaki değişimin beklendiği gibi sürekli artmamasına durumların hangileri yol açmış olabilir diyor. T1 anında bitkinin maksimum fotosentezine ulaşmış olması bunu olabilir. Kesinlikle doğrudur. 2. Bitkideki klorofil miktarının fotosentez hızını sınırlaması. Evet, klorofil miktarı sınırlayabilir. Topraktaki su miktarının fotosentezini sınırlaması, bu da doğrudur. Bütün ihtimaller olabilir sevgili öğrenciler. Güzel bir sorudur. Güzel bir LGS sorusudur. LGS mantığına birebir uyumlu sorumuz sevgili gençler. Sizlerin çözmesi için buraya bırakacağımız sorumuz ise hemen ekrana getiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Unutmuyorsunuz. Her gün mutlaka ama mutlaka deneme çözüyorsunuz sevgili öğrenciler. Artık deneme çözümlerine mutlaka başlamanız lazım. Deneme üzerinden zaman ayarlamasına geçmeniz lazım. Hepinize başarılar sevgili öğrenciler, sevgili çocuklar. Kısa bir süre kaldı. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız ve güzel hedeflerinizi de kanalımızda yorumlarda belirtirsiniz. Tekraren başarılar sevgili gençler.